Merhabalar. Biliyorsunuz yirmi yıldır medikal estetik alanında e, kendim çalışıyorum ve e, bildiklerimizi sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. E, bu paylaşımlar içinde e, işte yeni gelişmeler, teknolojiler, günümüzün e, trendleri, onların hepsini konuşurken dolguları da zaman zaman konuşmak gerekiyor. Bugün Simon dolgudan bahsetmek istiyorum size. Simon dolgu bir hibrit dolgu. Biz dolguları yirmi yıldır yüzün her yerinde kullanıyoruz. Nerede kullanıyoruz? İşte e, bazen hanımların bombeleşi, bombeleşmesi az olan alınlarında kullanıyoruz. E, bazen şakaklarda kullanıyoruz. Çok çökük olan göz kapaklarında, gerekirse göz altında, e, yanaklarda, işte burunda kusurları düzeltmek için, küçük olan dudaklar ya da zamanla yaşla beraber azalan ve eriyen e, dudaklar için ya da işte kırışıklığı artan, nemi azalan dudaklar için. Ee, eğer oranlar bozuksa çene köşelerinde, e, jawline dolgusu diye bilinen yüz hattında, e, küçük olan çenelerde e, dolguları kullanmaya başlıyoruz. Hatta e, zaman içinde yıpranan kulak memesinde bile dolgular kullanıyor. Peki Simon dolgu ne? Niye bizim böyle bir dolguya ihtiyacımız oldu? Onu anlatmaya çalışalım bugün. Simon dolgu bizim e, dolgular içinde farklı bir yer alıyor. Neden? Çünkü dolgular sadece e, kullanıldıkları alanlara göre en derinde çok farklı olup en yukarıda daha farklı olması gereken özellikler de iken e, bir şekilde de yüzümüzün farklı katmanlarında farklı yağ petlerini ya da farklı alanları desteklemek için farklı içerikler üretiyoruz. Genelde bunlar bizim için e, hep aynı e, özellikle firmaların bize dayattığı şekilde oluyor. Yani hazır ambalajlar neyse onu kullanmaya başlıyoruz. Bunlar yaklaşık on sene önce e, biz Simon Dolgu adı altında e, öz karışım üretmeye başladık. Bu dolgunun özelliği şuydu. Bir, kullandığımız dolgular bir şekilde zaman içinde çok hızlı azalıyordu. Azalması ne demek? İşte biz bir dolguyu yaptık yanağımıza. Buradaki destek e, bizim için bir sene kalacaksa, bu dolgunun ömrü bir sene ise altı ay sonra yarısı kayboluyordu. Ve ondan sonra da tekrar e, altı ay sonra hastalarımız mutsuz olmaya başlıyordu. Yani ömrü bir sene olsa da bir sene son damlaya kadar beklemek istemiyordu. Veya işte biz bu dolgularla ilgili e, farklı farklı bölgelerde farklı şekilde hazırlamamız gerektiğinde de e, bazen özel karışımlara ihtiyaç duyuyorduk. Ama sadece dolgular değil biliyorsunuz yaşlanmanın sebebi. Yaşlanmanın sebebi birazcık da kolajenin azalması, birazcık da e, cildin kendi yapı taşlarının azalıp bozulması ve yıpranması. Cildi de yenilemek gerekiyordu. Peki biz bunu bir dolguyla yapabilir miyiz diye düşündüğümüzde hibrit teknoloji. Hibrit şu demek, birden fazla ürünün birbirinin içine karışıp farklı amaçlarla e, işe yaraması demek. Mesela hibrit bir araba ne demek? Arabanın hem benzini hem de e, elektriği olması, yani ikisinin birbirini destekleyerek daha verimli bir sonuç almanız gibi. Hibrit dolgular üretmeye başladık ve bunların adına da Simon dolgu koyduk.
Simon dolgunun mantığı şuydu. Biz cildinizin içinde dediğim gibi belli alanlarda özel karışımlara ihtiyaç duyuyorduk. Yani e, yüzünüzün orta katmanında derinde başka bir dolgu gerekirken üstte farklı bir özellik gereken bir dolgu, ortasında da bunların karışımı gerekiyordu. Ve firmalarda bazen bununla ilgili sadece bir tane ürün bulunuyordu. E, bu bir ürünle de ya da sadece iki ürünle ortada e, homojenliği ya da yoğunluğu farklı olan ürünler geliştirme gerektiği hissettik. Bunu da elimizdeki ürünleri birbiriyle karıştırarak belli oranlarda birbirlerine ekleme yaparak bunları elde etmeye başladık. Bunun içine daha sonra da bizim cildimizde kolajeni uyaran ilaçlar olan işte e, kalsiyumlar, polilaktik asitler, polikaprolaktonlar gibi başka ürünlerden de destek almaya başladık. Kimi zaman bunun içine e, skin boosterlar dediğimiz cildinizi yenileyen, e, bu gençlik aşılarına benzeyen ama içinde daha çok hyaluronik asit alan ürünler konuldu. Ve bunlarla ilgili farklı alanlarda farklı farklı teknolojilerle farklı şekillerde e, dolgu teknikleri geliştirmeye başladık. Dolguyu sadece elimizdeki ürünün e, ne olduğuyla ilgili değil, hangi alana, hangi teknikle ya da nasıl ulaşabileceğimizle ilgili de özel bir e, uygulama becerisi gerektirdiğini unutmayın. Dolgu elinize alıp enjektörü kalçaya yapılan bir iğne gibi e, doğru bir yere batırıp çıkarmakla ilgili değildir. Dolgu yapılan alanın hareketine göre, ki yüzümüz hareketli güldüğümüzde başka bir şekil alıyor ya da mimiklerimizi yaptığımızda şekilleri değişiyor. Dolgularla ilgili hem e, içeriğin hem de e, tekniğin ya da hangi alana ne kadar uygulanacağının harekete bağlı olarak da değişen farklı özellikleri var. Neticede bir biz heykeltıraş gibi görünsek de aslında hareket eden bir e, yüze farklı yerlere, farklı alanlarda farklı şeyler enjekte etmek zorundayız. Bununla ilgili de birçok teknik geliştirdik. Simon dolgular bu amaç için üretildi ve bu amaç için kliniğimizde yapılmaya başlıyor. E, yani üretim dediğimiz bizim burada hazırladığımız özel bir karışımdır. E, bunların içine zaman içinde egzozomlara kadar çok farklı ürünler e, ekleyerek size tek bir enjeksiyonda, tek bir seferde yüzünüzle ilgili e, cevaplar ulaştırmaya, en iyi cevabı üretmeye çalışıyoruz aslında. Ayrıca Simon dolgunun başka bir mantığı da şuydu. Biz yüzünüzdeki bütün alanları e, aynı gün içinde değerlendirip aynı gün içinde enjeksiyon yapmayı e, hedefledik. Yani şuydu, işte sadece yüzünün e, geri kalanı kırk yaşında, elli yaşında olan bir hanımın dudaklarını e, gençleştirmek ya da sadece belli bir alanda göz çevresinde bir yere e, dolgusunu yapmak yüzde yeterli gelmiyordu. E, yüzde gel, yeterli gelmediği gibi de e, işte çoklu uygulamalar, yani beş, on, on beş, yirmi tane dolgu uygulamaları duyuyorduk. Bu on beş yirmi tane dolgu uygulaması demek tek seferde ciddi maliyetler üretiyordu. E, Simon dolgu da gerçekten maliyeti e, bütün olarak, bütün yüze düşünüldüğünde de mantıklı bir uygulama olarak tek seferde yüzünüzdeki bütün kusurları, yani alnınızdan başlayarak şakaklarınız, işte kaşın altına gereken destekler, göz kapağınız, burnunuz, yanaklarınız, ağız çevreniz, e, çene hattınız ve jawline olmak üzere e, bütün alanlara tek başına etki edebilen bir uygulama olarak, bir teknik olarak gelişti.
Yani yüzünüze işte mesela önümüzde yılbaşı var. on gün içinde yapılan bir dolguyla da yüzünüzün bütün alanlarındaki bütün sorunları tek seferde çözmeyi amaçlamıştık ve ona göre de e, özel ölçümler yaparak herkesin yüzünde gerekli olan alanlara gerektiği kadar dolgu üretip bunu da tek seferde bir günde yapmayı hedefliyoruz ve e, yaklaşık dediğim gibi sekiz on senedir de bunu yapıyoruz. E, burada birçok şey var. Dolgularla ilgili başka canlı yayınlarımız da var. Onları da izlemenizi öneririm ama mantık şuydu. Bir, bütün yüzünüzü alan e, tek seferde yapılan bir uygulamayla yüzünüzdeki bütün kusurların ya da eksikliklerin tamamlanması. İki, e, gerekli alanlara özel karışımlarla e, yüzünüzde e, dolgu firmalarının üretemediği ya da işte basit dolguların sadece bir tanesi yapamayacağınız farklı farklı bölgelere farklı ürünlerin geliştirilmesi. E, üçüncüsü de bu geliştirilen ürünlerin aynı zamanda cildinizin işte kolajen artırımından eksiklerine giderilmesi kadar bütün eksiklerine verilmesini hedefleyen bir uygulamaydı Simon Dolgu. Bununla ilgili e, sorularınız varsa bize direkt mesaj yoluyla sorabilirsiniz ya da e, yorumlara yazabilirsiniz. E, ki Instagram'da yorumlarımız kapalı olacak e, yasalar gereği. İkincisi de e, bu şekilde e, bize merak ettiğiniz uygulamalarla ilgili neler dinlemek istiyorsunuz, neler öğrenmek istiyorsunuz? Onları da aşağıdaki yorumlarda ya da direkt mesajlarla üretmenizi rica ediyorum. Simon Dolgu bizim e, yüz gençleştirmede özellikle ve kendi özgüveninizin gelişmesinde e, ve o yerine gelmesinde çok işimize yaradı. E, çok güzel kadınlarla çalıştık, her zaman söylüyorum. Çok e, gösterişli beylerle de çalıştık. Yüzünüzün kendi şeklini bozmadan, ki dolgular tek başına her şeyi yapamaz, bunu tekrar e, tekrar etmek istiyorum. E, yapabildiğimiz en iyi uygulamayı yapmaya çalışıyoruz. Mesela önümüzde bir yılbaşı var. Özellikle Simon Dolgu gibi bir uygulama yılbaşı öncesi birçok insanın e, kendini iyi hissetmesi, yine daha özgüvenli ve e, mutlu veya keyifli ya da daha genç, sağlıklı olarak e, yeni yıla girmesinde e, kullanılabilecek bir uygulama olarak e, bir kenarda kalsın istiyoruz. E, başka bir canlı yayında görüşmek üzere. Hepinize çok teşekkür ederim.